Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız dostlar? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Bugün Bartın'da gerçekten çok yağmur yağıyor. Dün akşam saatlerinde yağmur bir başladı dostlar. Hiç kesilmeden şu an saat akşam 5-6 sıraları 6'ya falan geliyor. Babam da işe gidiyor bu arada. Bir tane etlik civciv ezilerek ölmüş. 24 tane vardı. 23 taneye düşmüş. Babam da yağmur yağıyor diye dışarıda bırakmamış. Hep böyle yağmurda ıslanıp ölmesinler. Böyle yağmurda ıslandıktan sonra biraz canları kaçar arkadaşlar. Biraz da küçükler ya. O yüzden etlik civcivlerimizi buraya seranın içine, serayı ortadan bölmüş. Seramız da boş olduğu için, yarısı boş olduğu için daha doğrusu buraya arkamızda görmüş olduğu seraya taşımış. Şimdi ben bunları buradan alacağım. Oraya önceki tavuk feriklerimizi olduğu yere değil de şurada yukarıdaki büyük tavuklarımızı durduğu kümese taşıyacağım arkadaşlar. Şimdi bir an önce bu işimizi bitirelim. Havada kararmasın. Artık onlara orada bakacağız. Değil mi baba? Öyle yaparız. Orada bakarız artık.
Oraya yarın yer bölüm diyor Nadir ben.
Aynen, yemini falan da çıkartalım.
Teli aldım.
Bence ne yapalım biliyor musun? Orada iki tane kümes var ya. Baba orada iki tane kümesi ortadan bölelim kapının olduğu yere.
Ha valla.
Oraya salıveririz ya da tavuklar çıkınca oraya salıveririz. Öyle bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Yapmamız lazım bir an önce. Eyvah, masaya çarptık. Sen buraya ama ayakkabıyla gelme, işe gidecek, çamur olur şimdi.
Baba. Baba son çare ne?
Yukarı çıkaracak Nadir.
Şimdi.
Hı hı. Oraya taşıyacaksın, oraya taşıyacaksın.
Baba yemlerini falan yarın sabah erkenden taşıyoruz.
Şimdi onlara bir şey vermeye gerek yok. Onlar doyurdum.
Hı hı.
Şimdi daha yeni doyurdum.
Burayı örtmüşüz ya.
Yani toplayacak yukarı.
Burayı açacağım şimdi ben. Sen geleceksin ben de.
Ben yukarı çıkamıyorum.
Özlem yukarı çıkabilirim Nadir.
Yukarı yok, çamurda yukarı çıkma ya. Hep ayakkabı falan batarlar. Benim arkadaşlar
İşim var zaten.
Sen artık Nadir.
ben şöyle ayağıma çizme giydim.
O Nadir.
Heh.
Sen artık şu daireyi topla yukarı.
He, yukarı toplayıvereceğim. Sen kamerayı tut bak orada olduğu yerden. Heh. Tut tut, korkma. Yağmur yine başladı. Bunu böyle yapalım mı?
Hı hı. Geniş ama dar ya.
Oo, masayı onlar hep.
Büzülmüşler mi? Ay çok kötü burası.
Bak kapıyı da böyle yapmış babam. Arkadaşlar bu arada babam seraya kapı yapmış.
Güzel yapmış.
Şöyle gidelim bakalım. He.
Büzülmüşler bunlar.
Burada aslında var ya, rahatları çok iyi biliyor musun?
İyi sanma o zaman.
İyi de işte garantisi yok.
Baba kopağa bağlayasın.
Köpek de olarak dele geçer özlemlerine geçer.
Hı.
23 tane var baba tam.
Tamam.
He he.
Bir tanesi.
Sen buranın kapısını buraya mı koydun?
Daha yukarı tel yetmedi işte. Oraya koyamadım. Kapı teli akışına göre gidiyordu.
23 tane var. 11 11 oldu. Özgel buraya şey yapalım bunları da şunu.
Geçebilecek mi acaba? Hadi.
Düşersin. <laughs> Eyvah.
Sen elinden bir sorsana hadi.
Baba gidiyorsun sen.
Ben belki gibi bir dakika.
Ha tamam.
Burası iyiymiş ha. He.
Babam bir de baksana buraya şey kalkmıştı yine.
Hadi orayı sakla lan.
Nereden çıkar alacağım?
Ben yukarıda kapı var benim ya.
Ha sen yukarı kapı mı yaptın?
Bir tane sen yukarı kapı yapalım. Buraya şey herhalde bu arada. Fark etmez orayı madem sattıysa alıyor.
Baba ben dedim.
Baba burası zor değil ya, burası iyi. Yok yok. Bu şu düşer ha. Şöyle çıkartıyorum.
İyi de satar sattın işte.
Ha. Şöyle.
Baksana yemeği yemişler. Babam iki de fazla kuyuverdi.
Ha. Şöyle oğlum. Güzel çıkıyor mu? Görünüyor mu?
Hı hı.
Ha. Maşallahları var ya baksana. Bunlara bakılmaz mı?
Baba ayakları çamur olur.
Eyvah. Çıkma. Eyvah. Çıkma. Şöyle. Heh.
Babam gitmeden yapmazsa.
Yok be buna boğma işi yok. Bunları.
Bunları da elden kaçırınca.
Kaç tane koyduk? 2, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, şöyle 9. Allah'tan çabuk tutuluyorlar. Şöyle 10.
Ya bir yere götürün buraları bunlar.
Şöyle de 11.
Yok be baba.
Ama şimdi daha bunu da katarız orada.
Niye? Ha.
Ha ha yarın götürürüz yine.
Gidiyor mu?
Ha.
Şimdi orası
Kaldırıyor mu?
Yok be. Eyvah.
avur be abi.
Çok ağır ya.
Ha ben
Baya <laughs> bayağı kilosu var.
kilo var zaten. Bir daha zaten bir kilo getiriyor.
Heh. Evet arkadaşlar bakın. Civcivlerimizi oraya bıraktım. Yerleri de kebap gibi oldu. Önceki yerlerinden çok çok rahat oldu. Evvelkiler biraz onları sıkıştırıyordu. Arada dalamaya çalışıyordu. Gerçekten etlerini almışlar. Bayağı da avur olmuşlar ya. Vallahi mübarekler. Bu bir tanesi var ya. En altta kalmış, neredeyse ölüyormuş. Dengilmiş böyle.
Ha. Hı.
Vallahi. 1 2 3. Burası aynı yaz bahçesi gibi değil mi? Şöyle yemyeşil. 4 5 5 6 7 7 7
Ama orada tanrı bir yaptılar ya.
8 8 9 9 10, 11, 12. Baba burada var ya biz civciv alsak burada yetiştirebiliriz.
Ne?
Civciv alsak burada yetiştirebiliriz.
Yetişiyor mu? Dolapları yapacak.
De he?
Dolapları yapacak abi.
Dolaplarını yapacaktı.
Aynen. Sonradan buraya salıvereceğim baba böyle.
Bir salı var diyor. Kapıda bulacak dolabı.
Hem sıcak olur.
Burada üşümüşler de onlar.
Derya kuzusu bunlar, derya. Baksana şunlara. Şunlara bak. Yemeğini izliyorlar. Hemen evet hemen. Yok sanki.
Yemli alacak mı?
Bunu verecekler. He?
Yemli.
Yok be. Şimdi yememeyeceğiz.
Ha tamam. Eyvah, ayakları yerde kaldı.
Vallahi. Sabah şeyine kamerayı. Şöyle ben. Hemen.
Düşersin, dikkat et.
Arkadaşlar. Yağmurda böyle gidiyoruz.
Ayakları yerde kalmış burada.
Arkadaşlar. Bakın şöyle. Yağmur çamur demiyoruz. Görünmüyorlar gel şimdi de. Civcivlerimizi böyle çamurda yamaya kuru çıkmaya çalışıyoruz. Oh. Bayağı da yoruldum. Şöyle şunları arkadaşlar belli olmaz. Bir iki dakika içinde hayvan çatlayıp ölebilebiliyor yani. Şöyle yukarıda kümesimizi içine eriteceğiz. Oh. Kalbim güp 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 yerinden çıkacakmış gibi oluyor arkadaşlar. Çünkü hem yama hem çamurlu yerde yürüyorum. Bu arada kış da tersine döndü. Ne oldu? Bunları da çıkarmamışlar bugün yağmur yağıyor diye de ben çıkardım. Heh. İyi bak. Bakın arkadaşlar burası biraz karanlık. Arkadaşlar flaşı açtım. Şu bakın etlik horozumuz onlara guruluyor. Civcivlerimiz de bakayım böyle burada rahat ettiler. Git yanına. Git. <laughs> Kendi cinsinden olduğunu nasıl anladı? Hemen böyle bunların yanına geldi. Bunlara gurulmaya başladı. Şöyle buranın kapısını da kapatalım. Hayvanlarımız şöyle. Heh, rahat etsinler. Sakin ol oğlum. Yumurta yaptınız mı bugün? Oo, burada var bir tane. Başka? Ya babam yumurtayı aldı ya da başka yumurta yapmadıysa. Arkadaşlar. Bakın bugün bir tane yumurta yapmışlar. Şurada var mı? Yok. Şurada yumurtlama yerleri inşallah diğer de büyüyünce hepsi de güzel güzel yumurtalar yapacak. Karanlık yerde flash açınca da güzel oluyormuş ha. Baksanıza. Git gelme. Açsana şunu. Bak bak. İnşallah onlar da büyüyünce bunun gibi böyle besli, baba yiğit bir horoz tavuk olacaklar. Ha. Arkadaşlar güzel bir şekilde civcivlerimizi güydük. Tavuklarımız da dışarıdaydı. Şöyle uzun bir sopa yarışta kışkışlayarak onları da güydüm. Yağmur da şimdi hızlanmaya başlayan. Bakın kümesimiz de burada. Buraya ileride koyun ahırı olarak düşünüyorum arkadaşlar. Koyunlarımız çoğaldıkça. Şimdi aşağısı şimdilik onlara yetiyor. Hem samanlık yan yana, koyun orada. Ayağı kolay diye buraya çıkmamıza gerek kalmıyor. Gerçi buraya da her zaman çıkıyoruz ama tavuklarımızı yemini veriyoruz, suyunu veriyoruz. Paşamız var bakın burada. Paşamız varken çok şükür tavuklarımıza burada bir şey olmuyor. Et civcivlerimiz de yarın bir gün inşallah böyle yeşilliği içinde buralarda böyle gezecekler. Şurada da bir bahçemiz var. Aşağıda da bir bahçemiz var dostlar.
Şimdi aşağıya doğru yavaş yavaş inelim. Diğer tavuklarımız girmiş mi? Onlara bir bakalım. Da babam bir güzel işe gitmeden bakmış. Koyunları bugün benden işi yok. Koyunları bakımında sıyırdık arkadaşlar. Gerçi biz zevkle yapıyoruz da. Bakın bunlar da burada hep çürükleri çıkmış. Diğer ettiklerimizi de kurtarmasaydık onlar da bu duruma gelip ölebilirler. Hatta bir tanesinin akşam sıkışıklıktan en büyükleri ölmüş arkadaşlar. Bunlar da bakın böyle bulladılar. Sağlık durumları iyi. Bunlar da akşam hava kararınca artık kendileri girerler. Ben de 2 dakika gelip zaten hemen kumesimiz şurada arkadaşlar. Şurada 2 dakika bu yerin. Bunlar biraz daha hava kararınca kadar dolaşsınlar. Yoksa şimdi beni çok uğraştırırlar. İnanın siz girmek bilmezler vallahi. Gel, gel oğlum gel, korkma gel. Komşumuzun köpeği var. Bu inekleri var ya o kadar çok bekliyor ki. Mesela bu komşumuz başkasının ineklerine gidiyor. Hayvan sevgisi var çünkü köpeği içinde. İnekleri adım adım her yere kadar takip ediyor. Şu anda benden korkuyor bakayım. <laughs> Bizim köpek benden çekindi hani bana bir şey yapacak diye. Yani böyle bayağı adım adım takip ediyor arkadaşlar. Hayvanları hiç mi hiç bırakmıyorlar. Bakayım. Kediciklerimiz de burada. Gelin. Ne oldu? Karnınız mı aç? Eve çıkınca indiriyorum ben size şimdi bir şey, tamam mı? He? Biraz takılayım bakalım siz burada. <laughs> Hayvanlar evi etrafında gerçekten köyde yaşayan insanlarımızın çoğu, hatta %99.90'ı hayvanları seviyor. Böyle kedi olsun, köpek olsun, hiç ayrım etmeden bakıyor, besliyor arkadaşlar. Köy yaşantımız böyle. Ha şehirde de evlerde bakan oluyor kediye, köpeğe bakan oluyor. Herkesi kendi yaşantısı, kendi tercihi. Hayvan sevgisi bir başka dostlar. Arkadaşlar bu akşam misafirlerimiz gelecek. Eşim şöyle güzel bir hazırlıklar yapmış. Şöyle birkaçını göstereyim. Şöyle iş yerimden arkadaşları gelecek. Yani daha doğrusu benim arkadaşlarım gelecek. Hanımlarıyla beraber inşallah bu akşam güzel bir oturacağız, kalkacağız, muhabbetimizi, sohbetimizi edeceğiz. Buradan da şöyle küçük ayrıntı vermek istedim arkadaşlar. Eşim de bugün bayağı bir yorulmuş. İyi bir temizlik falan bir şeyler yapmış arkadaşlar. Pasta yapmış, börek yapmış, bir şeyler açmış. Bakalım hatta en önemlisi dolma sarmış. Onu da göstereyim şöyle size. Bakın arkadaşlar. Mancar, kara lahana. Bizde de mancar diyorlar. Bakın, ooo, dolmalar sarılmış. Şöyle bir güzel. Ondan sonra sigara böreği var arkadaşlar şöyle. Onlar yapılacak. Her şey hazır. Öyle söyleyeyim yani. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu şöyle evimden kapatayım dedim. Misafirlerimiz gelecek, arkadaşlarımız gelecek. Beraber oturacağız. Umarım güzel bir akşam geçiririz. Şöyle sohbet, muhabbet diye sesim de biraz cazaramaya başladı. İnşallah da hasta olmam arkadaşlar. Şu an her şey hazır. Onları bekliyoruz. Yerdeki hayvanları işlerini bitirdim. Bir tek kümes var. O kapanacak. Efendim?
Ondan sonra tavuklarımızı da civciv etlik civcivlerimizi yukarı kümese koyduk yeni yerlerine. Umarım güzel olacak diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.